Mustafa Kemal Selanik'te, Atatürk Samsun'da doğdu. Doğum gününü de 19 Mayıs olarak ilan etti. Milli mücadele tarihine katkısıyla Samsun halkı ne kadar övünse az. Düşman süngüsü altında milli birlik olamaz. Ancak özgür vatan topraklarında vatansever, özverili arkadaşlar el ele vererek memleketin bağımsızlığı ve milletin özgürlüğü için çalışabilirler. Ben de zaten onun için gidiyorum. Beni İstanbul'dan Samsun'a götüren vapur, Boğaz içini terk ederken İstanbul ufuklarına baktım. Orada her türlü savunması engellenmiş, kalp ve vicdanları kan ağlayan, beyinleri yanan İstanbul halkı için ağladım. Gözlerim yaşardı. Fakat bu sevgili kardeşlerin her ne olursa olsun kurtulacağına o kadar emindim ki bu güven benim için savunma nedeni oldu. Aziz ve mübarek vatanımızı kurtarmak için bütün aydınların, herkesin hazır olması lazımdır. İstanbul'a gitmeyeceğiz. Anadolu en büyük hazinedir. Vatanın sinesinde kurtuluş çarelerini beraberce ölünceye kadar aramaya, sağlamaya çalışacağız. İstanbul'u terk etmek zorunluluğu İstanbul'da oluşan elim şartlardandı. Anadolu'ya geçmekteki amacım Anadolu'nun ortasında ve Türk milletinin büyük kitlesi içinde Türk milletinin yüksek karakterine ve sarsılmaz kararlılık ve imanına dayanmaktı. Bundan başka hiçbir önlemin memleket ve milletin derin yarasına çare olamayacağına kesin olarak inanmıştım. Onun için Samsun'a ayak bastığım dakikada aldığım ilk önlem, Samsun ve çevresine dair yanımda bulunanlara gereken emirleri ve direktifi vererek hemen güneye yürümek oldu. Düşmanların İzmir'e çıktıkları ve bütün vatanı parçalamaya karar verdikleri günlerdeydi ki, İstanbul'dan çıkarak Samsun'a gelmiştim. Bu güzel ve kıymetli şehirde yabancı askerler ve subaylar dolaşıyordu. Bu güzel şehir halkının iç kesimlerle bağlantısı Merzifon'da bulunan yabancı askerlerle kesilmişti. Karadeniz'e açık olan bu şehir ve onun vatansever halkı düşman donanmasının toplarıyla tehdit altında bulunuyordu. Fakat bütün bunlara rağmen ben Samsun'u ve Samsun halkını gördüğüm zaman memleket ve millete ait bütün tasavvurlarımın, kararlarımın her durumda gerçekleştirilebilir olduğuna bir defa daha kuvvetle inanmıştım. Samsunluların hal ve durumlarında gördüğüm, gözlerinde okuduğum vatanseverlik ve fedakarlık, ümit ve düşüncelerimi müsbet bir inanca götürmeye yeter olmuştu. Hiçbir zaman ümitsiz olmayacağız. Çalışacağız, kurtulacağız. Bizi öldürmek değil, canlı mezara atmak istiyorlar. Şimdi çukurun kenarındayız. Son bir azim bizi kurtarabilir. Bugün artık üniforma sahibi değilim. Size evvelce bildirdiğim gibi sade bir millet adamıyım. İlk cüreti, ilk cesareti gösteren, ilk teşkilatı yapan sizlersiniz. İnkılap ve Cumhuriyet tarihinde kahraman havzanın ve havzalıların büyük bir yeri vardır. Sizinle en elemli, en yeisli günlerde tanıştım. Aranızda günlerce kaldım. Bana mazinin hatırasını tekrarlatan şu daire içinde kıymetkar mesai ve muavenetinizden pek müstefit oldum. Eğer Havzalıların o samimi ve metin hüsnü kabulleri olmasa ve eğer Havza'nın nafi şifalı kaplıcaları ahvali sıhhiyem üzerinde müsbet bir tesir bırakmasaydı, emin olunuz ki inkılap için çalışamayacaktım. Bundan dolayıdır ki Havza ve Havzalılara çok şey borçluyum kalbi tam ebediyen saklayacak ve sizi hiç unutmayacağım. 1936 yılında İngiltere Büyükelçiliği'nin Kral 8. Edward'ın tebrik amacıyla bilgi edinme isteğiyle Dışişleri Bakanlığı'na yaptığı başvuru üzerine verilen resmin yanıtta Atatürk'ün doğum tarihi 19 Mayıs 1881 olarak bildiriliyor.